Eve Shop'ta yüzde altmış indirim vardı ve bu Dubai çikolatası böyle yüz küsür liraya, yüz yirmi lira gibi bir fiyata düşüyordu ve iki yüz gram. Görevli tadının güzel olduğunu söyledi. İnanın e, yani kafamda kurduğum şey şu ana kadar yediğim en kötü Dubai çikolatası olabilir. Ama ambalajı güzel mi? Çok güzel. Markası The Original Gourmet yazıyor. Dubai çikolatası yazıyor. Gerçekten şu ana kadar da aldıklarım arasında paket herhalde en güzel olanlardan olabilir yani. <laughs> Eğer bunu bu fiyata aldıysam yüzde altmış, yani çok güzel çıkarsa yüzde altmış indirim bitmeden gidip stoklarım yani. Çünkü aşırı aşırı ucuzdu. Şöyle açıyorum, bir bakar mısınız görüntüsüne? Şaka mısınız? Çok da paslı olduğum için şimdi içindeki ezme kötü gözüküyor. Bakın tadına bakmadım. Kalınlığından da bahsetmiyorum. İçindeki ezme kötü ve dandik bir ezme gibi gözüküyor. O el yapımı kaliteli ezmeler gibi gözükmüyor. Şimdi şöyle göstereyim. Biraz kokusu da hoşuma gitmedi. Kadayıf çok az gözüküyor. Yani yediğim en kötü değil ama bir de alacağım kadar da güzel değil. İçindeki şu dolgu, bu dolgunun kalitesi çok önemli. Yani böyle ucuz bir dolgu. Ve o el yapımı havası yok. Zaten öyle bir şey beklemiyordum. Fiyat da çok ucuzdu ama yani dediğim gibi bir daha gelmedi. Ama görüntü harika.
Çok kötü olmuş.